Bismillahirrahmanirrahim. Bu yeni dönemde 4-5 aylık bir aradan sonra işte münazarattan birinci sohbetimizi yapmıştık. Fakat bize ayrılan müddet dolduğu için hızlı geçtik. Son kısmını bir daha okuyalım. Yani inkılaplar olmuş, işte meşrutiyet var, ortalık karışık, aşiretlerde dolaşıyor üstad. 1909'lar, onlar. Anlatmaya çalışıyor onlara, korkacak bir şey yok diye. Bu sefer onlar diyor ki ya bizi ilgilendirmez, siyasi inkılaplar olmuş, devrimler olmuş falan. Dinimize zarar olmasın da ne olursa olsun. Buna karşı diyor ki siz o zaman dininize sahip çıkacaksınız. Kur'an'a sahip çıkacaksınız. İmanda derinleşeceksiniz. Elhasıl inkılab-ı siyasi cihetiyle dininden korkan adamın dinde hissesi. Siyasi inkılap diyor. O zaman dine zarar gelir. Senin durumun şuna benziyor diyor. Beytül Ankebut gibi. İnne evhenel büyüt le beytül ankebut. Ankebut suresinde var ya, örümcek ağı gibi zayıf düşmüş cehalettir. Onu korkutur. Yani siyasi bir şey olursa dinimize bir zarar gelir. Dinine neye zarar gelsin ki? Sen dinini çok iyi biliyor, yaşıyorsan kim sana zarar verebilir? Taklittir, onu telaşa düşürtür. Yani taklidi bir imanın varsa kork o zaman tabii. Sağlam, izanlı, derin tasdikli bir imanın varsa istediği kadar şu gelsin, bu gelsin, onlar bir şey yapamaz yani. Ha. Neden diyor? Bunu ben böyle söyledim. Zira itimadı nefsin fıktanı. Yani kendisine güvenmiyor. Taklidi bir imanı var. İmanım gider uçar diye. Ve acizin vücudu cihetiyle karşısına çıkacak problemlere kendi dininin gereğiyle cevap verme, kendi kendini başkalarını ikna etme gücü yoksa cehalet, acizlik ve ayrıca bir de bu var. Saadetini yalnız hükümetin cebinde zannediyorsa, saadetini.
Bunlar üzerinde çok durmuş üstad yani. İleride de gelecek. Yani esas çalışmadır, gayrettir, sanattır. Efendim, insanı, bir toplumu geliştirecek üretimdir yani. Ben memur olayım, devletin işte bir şeyine gireyim, oradan hayatımı devam ettireyim. Bu değil. Bu yol yol değil yani. Nefsin kendine güvenmenin yokluğu, aczin vücudu cihetiyle saadetini yalnız hükümetin cebinden zannettiğinden, kalbini, aklını da hükümetin kesesinden tahayyül eder, korkar. Bu değil mesele. Sual. Soruyorlar o aşiretler için dolaşırken. Ya bazı adam dediğiniz gibi demiyor. Bu durumların düzelmesi için belki Mehdi gelmek lazımdır diyorlar. Bazı adam böyle diyor. Zira dünya şeyhuhet itibariyle yaşlanmış artık bu dünya. Kıyamet yakın demek. Gelen mahşer gün günden beter. Efendim. Gelsin Mehdi harikuladeden, harikalar kuşağından bir şeyler yapsın, kurtulalım, başka bu olacak gibi değil manasına. Zira dünya şeyhuhet yaşlılık itibariyle müşevveşedir. Karışıklık içerisinde İslamiyet garazların, arazın, İslam düşmanlarının garazlarının teneffüsüyle mütezelziledir, sarsıntı geçirmektedir. Bu başka türlü olmaz. Mehdi gelsin, düzelsin. Cevap veriyor üstad. Cevap. Eğer Mehdi acele edip gelse baş göz üstüne hemen gelmeli. Gelsin. Zira güzel bir zemin hazırlandı. Güzel bir zemin müheyya ve mehet oldu. Hazır. Zannettiğiniz gibi çirkin değildir. Ama güzel çiçekler baharda vücut pezir olur. Baharda açar. Rahmeti ilahi Allah'ın rahmetinin şanındandır ki şu milletin, millet derken bütün Osmanlı'yı kastediyor. Biz tek milletiz, Müslümanlar olarak hepimiz ırkımız şu bu olabilir. Biz ümmeti Muhammediyeyiz. Şu milletin sefaleti nihayet pezir olsun. Artık bu sefalet, cehalet bitsin.
Bununla beraber kim dese zaman bütün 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 berbat oldu, eskiye temayül gösterse, bilmediği halde İslamiyet'in muhalefetinden neşet eden eski seyyiatı bazı ecnebilerin zannı gibi İslamiyet'e isnat etmektir. Evet, geçmişimiz güzel ama geçmişte de işlenmiş bazı yanlışlar var. Yani motamot, birebir İslamiyet'i tam yaşadık mı? Yaşanan dönemler var, yaşanmayan dönemler var. Efendim, zaman bütün bütün berbat oldu diyerek efendim geçmişimiz hakkında bir hülyaya dalma değil. Yani biz bugünleri yaşıyoruz. Eskisi muhal, ya yeni hal ya izmihlal. Yeni durum ne olacak? Dünya nerede? Biz neredeyiz? İman, İslam ve dünyanın ilmen, fennen geldiği nokta, teknik, teknoloji nerede? Bunların da düşünülmesi lazım. Çok geri kalmışsak o da bir şey değil yani. Geçmişi özleyelim, geçmiş geçti tamam. Osmanlı'nın bileği güçlüydü, kılıcı sağlam bir adamlar öyle silahlar geliştirdiler ki şey yok. Hani Şeyh Şamil 40 sene direndi. Ne zaman esir düştü, Rusya'daki silah fabrikalarını gördü, o zaman aklı başına geldi. Evet, yiğitlik, kahramanlık, o bölgeyi çok iyi bilme, efendim az bir güçle 40 sene dayanma güzel şey. Ama adam silahlarını geliştirmiş, fabrikalarını kurmuş. Ne yapabilirsin yani? Neden? Çağın gerisinde kalmışsın kardeşim. Onlar gene Allah'ın koyduğu kanunlardan istifade etmiş, ona göre cihazlar geliştirmiş, askerini donatmış her şeyiyle günümüze göre. Şimdi bunları hesap etmeden geçmişe temayüllü bir tekrar bizim irdelememiz, bugün ne yapmamız gerekiyor? Esas onun üzerinde durmamız lazım yani. Sual. Efkarı, fikirleri teşviş eden, karıştıran, hürriyet ve meşrutiyeti takdir etmeyenler kimlerdir?
Kafa karıştıranlar kimlerdir? Bunları şarkta, aşiretlerde sorulan sualler olarak düşünelim. Cevap. Cehalet ağanın, İnad Efendi'nin, Garaz Bey'in, İntikam Paşa'nın, Taklit Hazretlerinin, Mösyö Gevezeliğinin taht riyasetlerinde insan milletinden menba-ı saadetimiz olan meşvereti inciten bir cemiyettir. Şimdi müthiş bir karikatür var burada yani. Cehalet ağanın diyor. Ağalarımız cahilse, günümüze göre yetişmemişse, İnad Efendi'nin diyor. Efendilerimiz inadından vazgeçmiyorsa, saplantısından geri dönmüyorsa, Garaz Bey'in, beylerimiz garaz içindeyse, önüne bakacağına arkasına bakıp şundan şu hesabım var, bundan bu hesabım var, bunun intikamını almam diye bakıyorsa, İntikam Paşa'nın, bak o da geldi hemen, paşalarımızda intikam duygusu varsa, biz Balkanlarda niye kaybettik? Particilik, siyaset askeriyenin içine girdi. Bölündü, parçalandı askeriye. Efendim, başarılı olmasınlar diye düşmanla savaşan, kendi partisinden olmayan, bak askerin içinde olunca, ben İmam Hatip'te okurken bizim çok yaşlı eczacı ama hafız, şeyde okumuş, üstadı da görmüş, İstanbul'da okumuş bir hocamız vardı. Eczacı Kamil Bey. Oğlum sabun doldurdular, öbürleri muvaffak olmasın diye geldiler, baktılar. Cephanelikte silah yok, sabun var yani. Nereden biliyordu bilmiyorum. Bunları söylerdi. Böyle bölünmüş, parçalanmış, birbirine düşmüş, birbirinden intikam almaya çalışan intikam paşa tabirini kullanmışları var. Taklit hazretlerinin, yani bir şey geliştirme yok, bir şey üretme yok, taklit. Mösyö gevezeliğinin biraz Avrupa'ya gitmiş, Fransa'da okumuş, şurada burada. Ben işte Londra'dayken, ben Amerika'dayken, ben yok efendim Paris'teyken, Mösyö Gevezeliği diyor bunlara da. Bunların taht riyasetlerinde insan milletinden bu fikirleri karıştıran, hürriyet, meşrutiyet takdir etmeyen, nereden bahsediyor burada Üstad? Soruya göre. Menba-ı saadetimiz olan meşvereti inciten bir cemiyettir. Bizim menba-ı saadetimiz, saadet kaynağımız meşverette, şurada, istişarede, ortak akılda. Ne yapmamız lazım? Ülkemizin dertleri şu. Cehalet var, ne yapmamız lazım? Nasıl bir çare bulmamız lazım? Efendim, İnsanlarımız fakir, geriyiz. Bunu neyle düzeltebiliriz? İhtilaf var, tefrika var, askeriyede var, şeyde var, o gün içinde Balkan Savaşlarında. Şeyhlerimiz arasında var. O onu kabul etmez, öbürü berikini kabul etmez. Bu tefrikayı nasıl ortadan kaldıracağız? Bunlar meşveretle olacak şeyler. Meşvereti inciten, ortalığı karıştıran Cehalet Ağa, İnad Efendi, Garaz Bey, İntikam Paşa, Taklit Hazretleri, Mösyö Gevezeliği toplanmış, ortalığı karıştırıyor. Bir adım ileri gitmek de mümkün değil. Bunların peşinden gidenler için ne diyor? Beni beşerde, insanlıkta, insanoğullarında ona intisap eden bir dirhem zararını 1000 lira milletin menfaatine feda etmeyen. Ya zarar uğramış, tamam bir dirhem. Ama o zararından vazgeçse, hakkını helal etse mesela, memlekete, millete 1000 lira menfaat sağlayacak. Bunu feda etmiyor. Vazgeçeyim ben bu zararım olmuş artık demiyor. Hem de menfaatini ızrar-ı nasta gören, insanlara zarar vermede gören menfaatini. Hem de muvazenesiz, muhakemesiz mana veren. Yani sutihat, yeryüzü satı, öyleyse dünya düzdür diyenler var. Yani emin olun, yani 60'lı yıllarda, 68-69'larda o ayeti öyle şey veren, orada bir okuldan gelen talebeler de ya böyle bir şey var mı? Dünya düz diyor bu. Bu tarihlerde bile yani düşünün. Muvazenesiz, muhakemesiz mana veren. Hem de meyli intikam ve garaz-ı şahsisini feda etmediği halde, intikam meylini vazgeçeyim ben bundan, şahsi garazımdan vazgeçeyim demediği halde, feda etmediği halde mağrurane millete ruhunu feda etmek davasında bulunan. Şimdi de var böyle.
İşte her şey vatan için. Peki şundan vazgeç, şu intikamından vazgeç, şu garazından vazgeç, şu menfaatinden vazgeç. Yok. Hem de beylik ve tavaif-i mülük mukaddemesi olan muhtariyet ve istibdad-ı mutlak manasıyla bir cumhuriyet. Yani cumhuriyet istiyorlar ama istibdad-ı mutlak bunlar da oldu yani. Şeflik dönemlerini biliyoruz. Daha sonraki şeyleri biliyoruz. Her şeye müdahale eder oldular. İslamiyet'in öğrenme kaynakları medreselerdir, tasavvuf ocaklarıdır. Efendim, ezana varınca kadar müdahale ettiler yani. İstibdad-ı mutlak manasıyla bir cumhuriyet gibi gayrimakul fikirlerde bulunan, hem de zulüm görmüş, kin bağlamış, hürriyet ve meşrutiyetin birinci ihsan olan af ve istirahat-ı ummiyi fikri intikamına yediremediğinden, herkesin asabına, sinirlerine dokundurmakla, ta heyecana gelip terbiye görmekle teşeffi isteyenlerdir. Affedersiniz, karnının şişini indirmek isteyenler böylece. Ne oldu? Eğer hakikaten bir huzur, bir güzellik, bir gelişme, bir ilerleme istiyorsak, işte bunların tam tersi olması lazım. Yani. Sual soruyorlar. Neden bunların umumuna fena diyorsun? Halbuki adamları dinlediğin zaman hayır hahımız gibi görünüyorlar. Yani bunlar iyilik istiyor, ıslah istiyor. Millet için, milletin menfaatine istekleri varmış gibi konuşuyorlar bunlar. Niye efendim sen bunları fena diyorsun? Cevap. Hiçbir müfsit ben müfsidim demez. Daima sureti haktan görünür. Nahnu muslihun. O zamanki münafıklar asr-ı saadette de onlar da öyle bir ya biz ıslahçılarız, biz aynı şeyler ya. Hiçbir müfsit ben müfsidim demez. Daima sureti haktan görünür. Yahut batılı hak görür. Bu da var. Hak zanneder yani. Evet, kimse demez ayranım ekşidir. Ne yapacağız o zaman? Fakat siz mihenge vurmadan almayınız. Zira çok silik söz ticarette geziyor. Darphaneden çıkmamış, efendim, kalpazanların yaptığı paralar yani. Kalp paralar, silik söz. Ticarette geziyor.
Onun için hodri meydan diyor Üstad. Hatta benim sözümü de ben söylediğim için hüsnü zan edip tamamını kabul etmeyiniz. Belki ben de müfsidim veya bilmediğim halde ifsad ediyorum. Haşa. Yani bana hüsnü zannınız var. Benimkileri bile bir şeyden geçirin yani. Mihenge vurun. Öyleyse her söylenen sözün kalbe girmesine yol vermeyiniz. İşte size söylediğim sözler hayalin elinde kalsın. Hayalinize, kalbinize, vicdanınıza indirmeyin. Hayalin elinde kalsın. Mihenge vurunuz. Ölçüye vurun. Aa, bu ne kadar hakikat, bu ne kadar doğru. Eğer altın çıktı ise kalbinizde, kalpte saklayınız. Bakır çıktı ise çok gıybeti üstüne bedduayı arkasına takınız, bana reddediniz, gönderiniz. Sadece hüsnü zanna göre hareket etmeyin yani. Bu sefer şöyle bir soru soruyorlar. Neden hüsnü zannımıza suizan edersin? Biz seni tanıyoruz ey üstad. Eski padişahlar ve eski hükümetler seni haktan çeviremedi. Jön Türkler sizi kendilerine ram ve müdahaneci, yalcı yaltakçı edemediler Jön Türkler. Zira seni hapsettiler, asacaklardı. Sen tezellül etmedin. Merdane çıktın. Yani o meşhur mahkemede 31 Mart olayından sonra Üstad önce nasihatlarını yaptı, askerlere yaptı, halka yaptı. Baktı ortalık karıştı, İzmit'e gitmişti. Bir de duydu, işte mahkeme kurulmuş, aranıyor. Hemen kendisi geldi mahkemeye ki o zamandaki paşalardan bir kısmı üstada düşmandı yani, bu bile bile geldi. Zaten adamların elinde bir liste var. Kimler asılacak? Şimdiki mahkemeler gibi aynen. Önceden veriliyor kararlar, yukarıdan geliyor. Efendim astıkları astık, kestikleri kestik. Darbeyle gelmişler zaten. Efendim. Üstad çıktı, bir müdafada bulundu. Hatta sen işte şeriat istemişsin, işte biz öyle isteyenleri de pencerelerden görülüyor adamlar. Böyle asarız diyor. Paşalar belinde şeyi, kılıcı, resmi şeyiyle asmışlar adamları. Pencerelerden de görülüyor. Böyle asarız diyor. Sen. Evet, orada insanlar tahrik edilmiş. Bir kumpas kurulmuş, bir tuzak kurulmuş. Haydi cahil insanlar da şeriat isteriz, şeriat isteriz. Efendim.
Ondan sonra bir darbeyle hepsini toplamışlar, doldurmuşlar. İstemedikleri adamlar listenin içine almışlar, asıyorlar yani. Sen de şeriat istemişsin, işte böyle asarız diyor. O da şeriatın bir meselesine bin kafam olsa feda olsun manasına. <laughs> Onlarınki başka. Tuti, yani papağan gibi, tuti kuşları gibi diyor. Bir şeyi tekrarladılar. Öyle değil. Her bir meselesine canım feda olsun. Başlıyor ondan sonra. Dur diyor, ben kendim sayayım size suçlarımı, aynen Sokrat'ın yaptığı gibi yaptığı bütün iyilikleri, uyarıları hepsini nerede ne demiş, ne yapmış, kahvelerde dolaşmış, yanlış anlamasınlar insanlar diye yeni durumları izah etmiş. Hepsini. O zaman işte askere karşı ayaklananlara gitmiş, yapmayın, bakın bunlar çok tehlikeli. Subaylar sizin şeyinizdir, babanız gibi, onlara itaat etmeniz lazım, karkışa çıkarmayın. Hükümetimizin, devletimizin gücü parçalanır, düşmanlar daha çok üzerimize gelir. Bütün bunları şunu şöyle yaptım, buraya işte suç işledim. Ben şarttan gelmiş birisiydim, bana mı düşüyordu bunları söyledim, demek ki suç işledim. Ben bir efendim talebeyim, bir medreseden geldim, bana düşmezdi, şunu şöyle. Bütün hepsini sayıyor. Bunlar benim suçlarım diyor. Sokrat'ın yaptığı gibi. Sonra da size de sorularım var diyor. Birileri işte koyun kurt postundan ortaya çıksa, insanlar onu kurt zannetse, üzerine varsalar, insanlar diyor suçlu mudur? Avam halk birileri kışkırttı. İşte din elden gidiyor diye. Onlar da dini güya kurtaracak cahil avam halk bu. Bundan dolayı diyor bu işe karışmışsa bunları idam etmek mi lazım? Bir masumu asmak mı? Bir caniyi, cani bile olsa affetmek mi? Adamı astıktan sonra masumu artık şeyi yok ki. Kıyamete kalıyor. Yapacak bir şey kalmıyor. Halbuki cani bile olsa delil eksikliğinden bile bıraksan adamı bir daha bir iş yaptığı zaman veya eline bir güzel bir delil, belge geçtiği zaman gene cezasını verebilirsin. Affetmek mi? İnfaz etmek mi yani? Bunları konuşuyor ve birçok insanı da kurtarıyor Üstad orada.
Yani o idam hükmünü yazanlar ellerinde zaten. Dinledikten sonra mecbur oluyorlar. Said Efendi serbestsin diyorlar. Teşekkür ederim mi diyor üstad. Mahkemenin zalim bir mahkeme olduğunu bildiği için yaşasın zalimler için cehennem diye bağıra bağıra gidiyor. Böyle bir insan yani üstad. Onun için ya sen ne diye şey yapıyorsun? Eski padişahlar, eski hükümetler seni haktan çeviremedi. Jön Türkler sizi kendilerine ram edemedi, müdahale yapamadılar. Zira seni hapsettiler, asacaklardı, sen tezellül etmedin, merdane çıktın. Hem sana büyük maaş vereceklerdi, kabul etmedin. Demek sen onların taraftarlığı için demiyorsun. Demek hak taraftarısın. Bu sefer bunlara cevap. Evet, hakkı tanıyan hakkın hatırını hiçbir hatıra feda etmez. Zira hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerektir. Böyle olmasına rağmen fakat şu hüsnü zannınızı da kabul etmem. Zira bir müfside, bir dessas hilekara, sinsi bir hilekara hüsnü zan edebilirsiniz. Onun için delil ve akıbete bakınız. Benim de sözlerimi böyle ele alın diyor. Sual, nasıl anlayacağız? Biz cahiliz. Sizin gibi ehli ilmi taklit ederiz. Cevap. Çendan gerçi siz cahilsiniz. Fakat akilsiniz. Allah size akıl vermiş. Hanginizle üzümü paylaşsam, zekavetiyle bana hile edebilir. Şu üzümü paylaştır diye versem elinize, zekanızla beni bile kandırabilirsiniz. Demek cehliniz özür değil. İşte müştebih, birbirine benzeyen ağaçları gösteren meyveleri, semereleridir. Öyleyse benim ve onların ortalığı karıştıran fikirler kimler diye sormuştu hani. Fikirlerimizin neticelerine bakınız. İşte birisinde istirahat, itaattır, ötekisinde ihtilaf ve zarar saklıdır. Onun için hep Üstad anlattıklarını hüsnü zanna bırakmamış hep. Akli, mantıki, beyni, aklı da kalbi de vicdanı da tatmin edecek şekilde ele almış. İman hakikatlerini de öyle ele almış. İslam'ın rükünlerini de anlatırken öyle ele almış. Haccı anlatırken de öyle yani.
Bu bakımdan burada aşiretlerde evet konuşmuş siyasi meseleler ama hepsinde de ikna edici bir yol var. Allah size akıl vermiş. Beni bile kandırabilir. Üzüm paylaşın diye. Cehliniz özür değil. Neticelerine bakın yani anlattıklarımızın diyor. Evet. Burada da bize ayrılan vakit tamam olduğu için burada kesiyoruz.